Bismillahirrahmanirrahim. AMENERRASULÜ bima unzile ileyhi min rabbihi vel müminun. Kullun amene billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi. La nuferriqu beyne ahadin min rusulihi. Ve kâlû semi'nâ ve ata'nâ gufrâneke Rabbena ve ileykel masîr. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebat. Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la tâqate lena bih. Ve'fu anna veğfir lena verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin.
Übey bin Kâb radıyallahu anh diyor ki, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, Ya Resulallah, ben sana çok salavat-ı şerife getiriyorum. Acaba bunu ne kadar yapmam gerekir diye sordum. Dilediğin kadar yap buyurdu. Dualarımın dörtte birini salavat-ı şerifeye ayırsam olur mu diye sordum. Dilediğin kadarını ayır ama daha fazla yaparsan senin için hayırlı olur buyurdu. Öyleyse duamın yarısını salavat-ı şerifeye ayırayım dedim. Dilediğin kadar yap ama daha fazla yaparsan senin için hayırlı olur buyurdu.
Ben yine şu halde üçte ikisi yeter mi diye sordum. İstediğin kadar ama artırırsan senin için iyi olur buyurdu. Öyleyse duaya ayırdığım zamanın hepsinde sana salavat-ı şerife getirsem nasıl olur deyince, o takdirde Allah bütün sıkıntılarını giderir ve günahlarını bağışlar buyurdu. Tirmizi'den rivayetle. Allah'ın aşkıyla yan bu gece, Mevlana gibi dön bu gece, secdeye varıp huzura erince, şu aciz fakiri de an bu gece. Hayırlı kandiller.